Sildim.
Bursa'nın B'si, İzmir'in İ'si, Trabzon'un T'si, nokta,
Evet. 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 Nokta.
Lüleburgaz'ın L'si,
Evet.
Yozgat'ın Y'si, slash, bu yan bölü işareti var ya.
Evet. Aha, tamam anladım.
Okey. Trabzon'un T'si,
Evet.
Urfa'nın U'su,
Urfa'nın U'su.
evet. Giresun'un G'si,
Evet.
Bursa'nın B'si,
Evet.
Adana'nın A'sı,
Tamam.
Adana'nın A'sı.
Tamam. Tuğba oldu. İki tane mi A?
Evet, sonunda iki tane A var. Tugbaa.
Tamam. Enter.
Ha?
Tamam, bu kadar mı?
Ha, evet o kadar.
Tamam. Ne oluyor burası?
YouNow, Skype'ın bir sitesi. Direkt ben çıkacağım zaten.
Direkt sen çıkacaksın. Ha. Ha, YouNow. Tamam.
Hı hı.
YouNow Halil Söyletmez.
Pembe saçlıyım. Bekliyorum.
Açılmadı ki. Benim internette bir şey oluyor. Yavaşlıyor. Şimdi pembe saçlı mısın?
Hı hı. Açıldı mı? Alo?
Açılmaya çalışıyor. Evet.
Açıldı mı?
Açıldı sayfa da yani ekran çıktı. Heh, evet. Aynen.
Kapatsana o şey sesi, bilgisayarın sesini.
Evet, kapattım.
Geldi mi?
Evet.
Okey. Bir saniye bekler misin? Şunu şey yapayım. Dur. Görebiliyor musun?
Vallahi sadece saçlarını görüyorum.
Dur bir dakika şunu bir yapayım da. Aa, ben de görüntü bozuk geliyor da.
Sen beni görebiliyor musun? Yok.
Dur bir saniye. Alo.
Vallahi saçı önüne eğik biri var şu an.
<laughs> Ne çıktı? Ha! Alo! Ne çıktı?
Allah Allah! Bir abazamız daha Hakk'ın rahmetine kavuştu. Serin sulara boğuldu.
Allah'tan rahmet sevenlerine başsağlığı diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, dün size bir tane uygulamadan bahsettim.